Şöyle bir düşünün, kadim toprakların o unutulmuş fısıltılarını, sözlerin artık bir anlamı olmadığı, dualarınsa sadece rüyalarda edildiği bir zamanı hayal edin. Bakın o eski dünya, Yemen'in dağlarından tutun da Etiyopya ve Somali'nin o uçsuz bucaksız ovalarına kadar, işte tam da oralarda hayat veren vahaların bir tanrıçası, kadim bir ruhun varlığı adeta hissediliyordu. Ona ne diyorlardı biliyor musunuz? Sığınağın kadını. Ama bu sadece bir umman değil, onun ilahi hakimiyetini fısıldıyor adeta. Yani sadece kutsal alanları değil, doğanın kendisini, suyu, o hayat veren yağmurları koruyup kolladığını anlatıyor. Kısacası kutsal olan ne varsa onun bekçisi oydu. Şimdi aklınıza büyük taştan tapınaklar gelmesin. Hayır, onun mabetleri bambaşkaydı. İnsan eliyle yontulmamıştı, doğanın tam kalbinden doğmuştu. Şöyle gözünüzde canlandırın. Etrafı ağaçlarla çevrili kutsal su havuzları. Öyle bir yer ki derin bir sükunetin ve saf bir gücün titreştiğini hissedebiliyorsunuz. Peki, madem öyle, taşa değil suya, söze değil sessizliğe inanan böyle ilahi bir varlıkla sıradan bir insan, bir ölümlü nasıl iletişim kuracaktı? Bu nasıl mümkündü? Cevap, onun en temel kuralında gizliydi. Sessizlik. Evet, mutlak bir sessizlik. O kutsal alanda eğer onun seçtiği özel bir aracı yoksa, Tanrıçaya öylece seslenemezdiniz. Yakarmak kesinlikle yasaktı. İşte o aracı, o köprü. İsfent Holmat olarak bulunuyordu. Yani rüya gören. Düşünsenize, Tanrıçanın o gizemli fısıltılarını biz ölümlülerin dünyasına getirebilen tek bir kişi vardı. O kutsal rahibe. Peki bu ritüel nasıl oluyordu? Aslında tam bir kadim teslimiyet anıydı bu. Rüya gören rahibe o kutsal ağacın hemen dibine uzanırdı, sonra bildiğimiz uykudan farklı, bilincin sınırlarını aşan bir uykuya dalardı. İşte o anda Tanrıçanın kehaneti saf bir rüya olarak doğrudan ruhuna işlerdi. Yani düşünsenize, bu aslında ruhsallığın en saf, en arı hali. Duaların kelimelerle edilmediği, bunun yerine bilincin en derinlerinde doğrudan rüyalar aracılığıyla gerçekleşen kutsal bir buluşma. Ama Tanrıçanın ruhu sadece o kutsal sularda ve ağaçlarda değildi, hayır. Aynı zamanda da dağların o erişilmez zirvelerinde de nefes alıp veriyordu. Ve onun o vahşi, o koruyucu özünü yeryüzünde temsil eden bir sembolü vardı: dişi dağ keçisi. Hatta bu yüzden ona verilen belki de en etkileyici, en anlamlı unvan da buydu. Yaban keçilerinin kadını.
Ne kadar güçlü değil mi? Onu o özgür, o kutsal yaratığın ruhuyla birleştiren, adeta mühürleyen bir isim. Hatta şöyle bir efsane anlatılır, derler ki Kızıldeniz'de sadece bu yaban keçilerine adanmış bir ada varmış. Ve bu ada tanrıçanın sarsılmaz koruması altındaymış. Sanki onun vahşi doğanın mutlak bekçisi olduğunun canlı bir kanıtı gibi öylece duruyormuş orada. İşte bakın, kutsal sığınak, kehanetler getiren o rüyalar ve dağların o özgür ruhu. Bütün bu parçalar birleştiğinde zamanın kumları altında kalmış tek bir ismin fısıltısını duyuyoruz. Dhat-Badan. Peki, eğer tanrılar hala rüyalarda konuşuyorsa, asıl soru şu: biz onları dinlemeyi ne zaman unuttuk? Belki de artık o kadim fısıltıyı yeniden hatırlamanın vakti gelmiştir, ne dersiniz?